Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Vishnu'nun avatarlarının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Narashima'yı anlatacağım. Narashima Hinduizm Puranalarına göre Vishnu'nun bir avatarıdır. Bu avatar yarı insan yarı aslandır. Gövdesi ve bacakları insan gövdesidir ama yüzü aslan yüzüdür ve pençeleri vardır. Özellikle Güney Hindistan'da olmak üzere önemli sayıda Vaishnava grup tarafından tanrı olarak tapınan Narashima, özellikle kendine inananları gerektiğinde savunan ve koruyan Vishnu'nun bir biçimi olarak büyük koruyucu olarak anılır. Evet, aslında şu anda gördüğünüz resmin şeyi öyküsü. Çektiği çilelerden dolayı Hiranyakashipu bir insan ya da bir hayvan tarafından öldürülmeme lütfunu elde etmiş. Oğlu Prahlada ise Hiranyakashipu'nun nefret ettiği Vishnu'nun sadık bir ibadetçisiydi. Prahlada tarafından kendisine Vishnu'nun her yerde olduğu söylenen Hiranyakashipu küçümseyerek saraydaki belirli bir sütuna olup olmadığını sormuş. Orada bile olduğu cevabını aldığında ilahı yok etmek için sütunu yıkmış. Sütundan bir anda Vishnu yarı insan yarı aslan biçiminde ortaya çıkmış ve kafiri parçalarına ayırmış. İşte şu anda gördüğünüz görselin şeyi bu, hikayesi. Bir dahakinde hangi avatar yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz veya hangi videoyu yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.